11 yaşından beri bu mesleğin içindeyim. Biz mesleğimizi severek yaptığımızdan dolayı zorluğunu görmüyoruz. Merhaba, ben Yasin Avcı, Marmaris Namsalan kasabın sahibiyim. 11 yaşından beri bu mesleğin içindeyim. Çocukluğumdan beri. Ailem zaten olduğu gibi kasap. Babam, abilerim, kardeşlerim, ailece eşim, hepimiz kasabız zaten. Ama ben çıraklığımda başka kasaplarda çalıştım, oralarda öğrendim. Mutlaka her mesleğin zorluğu vardır ama biz mesleğimizi severek yaptığımızdan dolayı zorluğunu görmüyoruz. İsteyerek ve severek yaptığımızdan dolayı zorlukları geçiyoruz. Kestiğimiz hayvanlar Aydın Nazilli yöresine, Bozdan Köyü, Yazıkent köylerine aittir. Kendim de Nazilliyim, Aydın Nazilliyim. Kendi beshanemiz, kendi yerimiz, kendi yerli besi hayvanlarımız. Ürünlerimiz, her çeşidimiz ürünlerimiz vardır. Kuzu çeşitleri, dana çeşitleri, sakatat çeşitleri, tavuk ürünlerimiz, kırmızı, beyaz ürünler dediğimiz ürünlerimiz zengin, zengin her çeşit spesiyel çalışıyoruz. Lokumdur, beytidir, kuzu külbastıdır, kuzu şiştir, dana antrikottur, dana büftektir, kuzu küşlemedir. Bütün sakatat çeşitleri, et çeşitleri, tavuk çeşitleri, her çeşitlerimiz mevcuttur. Selimiye'de, Bozburun'da, Marmaris'te, bütün her yerde şubelerimizde, servislerimiz yatlara, otellere, restoranlara servislerimiz mevcuttur. Kıymadır, kuzu haşlamadır, kendi ürettiğimiz, kendimiz yaptığımız dana yüzü, dana sucuğumuzdur. 5-6 çeşitte indirimimiz vardır. Kıymaya 44,90 düşünüyoruz. Haşlama eti 44,90 kuzu gerdan dediğimiz ürünlerde indirimler var, evet. Instagram adresimizden Namsalan Gurme Et diye, Facebook'tan Namsalan diye girdi mi indirimli ürünlerimizi takip edebilirsiniz. Tüm müşterilerimizi, şubelerimize bekleriz. Çok teşekkür ederiz.